Merhaba sevgili Başaklar.
Selamlar sevgili Başaklar. Bilinç Okulu Gökyüzü Haber Merkezi'nden hepinize iyi yeni aylar. Ben Oğuzhan Ceyhan, Sayın Demet Baltacı sizlerle birlikteyiz. Evet sevgili Demet, neler var Başak Burcu için?
Evet.
Çok güzel bir aya giriyoruz.
Evet.
12. ev sektasyonlarının çok güçlü olduğu bir ay.
Evet.
İş, kariyer, biraz da arınmak, kendisini belli bir noktaya getirmek için çok önemli bir ay.
Evet.
Daha ziyade iş, gerginlik ve stresin azalması, arınmak, kendi bilinçaltındaki formların daha güzel bir şekilde ortaya çıkarması ve mutluluk dolu bir ay diyorum ben Ağustos ayına.
Hı hı. Evet, Ağustos ayı Başaklar için dediğiniz gibi etkiler yapabilir.
Sen ne dersin?
Aslan Burcu'nda yeni ay var. 6 Ağustos'ta 12.
Tabii ki.
evlerinde doğacak bu yeni ay. Güneş ve Uranüs arasında üçgen bir açı var. 12. ev konuları tabii aslında yeni bir beslenme, diyet, sağlıkla ilgili yeni bir programa başlamak için, zararlı bir alışkanlıktan kurtulmak için, bir bağımlılıktan kurtulmak için önemli, güzel fırsatlar olabilir bu yeni ay.
Bağımlılıkta tabii bağımlılıklardan kurtulmak için, yani sigarayı bırakmak, alkol bağımlılığından kurtulmak ve bağımlılıkla ilgili bir terapi görmek, bir psikiyatriste, bir psikoloğa, bir terapiste, bir astroloğa veya bir kişisel gelişimciye girerek kendinle yüzleşmek ve kendinin farkına varabilmek için olumlu bir aya girdin sevgili Başak.
Hı hı. Hı hı. Evet. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani nerede hata yaptığını bulabilir, kendine ilgili sorunları çözebilir, biraz daha rahatlayabilirsin. Çünkü 12. ay yeni ayları aslında öyle çok kolay da anlaşılan yeni aylar değildir.
Evet, biraz gizli, bilinmeyen konular ortaya çıkabilir.
Ortaya çıkabilir, yani bilinç dışındaki olaylar bir platonik aşkın ortaya çıkmasından ziyade bir borcun ortaya çıkmasına kadar pek çok şeyi kişisel doğum haritalarında çok dikkatli bir şekilde takip edildiğinde görüleceği bir aydır.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bunun yanında tabii ki bu 7 Ağustos yeni ay ile beraber Merkür'ün Aslan'daki etkisi 8-11 Ağustos Merkür kare Satürn, ki bu biraz tehlikelidir. Aslan Akrep'te iletişim, eğitim ve uğraşımda engeller olacaktır 11 Ağustos'ta.
Hı hı.
15 Ağustos'ta Merkür üçgen Venüs, bağımsız ve orijinal düşünceler, yeni sanatsal fırsatlar, iletişimde hızlanma, seyahatler. Çünkü Başak Burcu'nun yöneticisi Merkür şu an iyi durumda.
Evet.
Venüs'ün Terazi Burcu'na girdiğini düşünürsek,
16 Ağustos'ta Venüs Terazi burcunda maddi konularda bir rahatlık getirebilir veya harcama olabilir yine.
evet zaten
Güzel, keyifli, lüks eşyalar için harcama olabilir.
keyifli lüks eşyalar için harcama olabilir ama küçük şanstır. Yani minor şansı, minor fortuna dediğimiz Venüs burada küçük şansları temsil eder.
Evet.
Oradaki çok güzel yıldızlarla açılar yapacak. Ben gelirlerde artışa sebebiyet verdiğini düşünüyorum.
Hı hı.
Zaten tüm ay boyunca Venüs Başak ve Terazi'de Başak Burcu'nu başta güzelleştiriyor, rahatlatıyor.
Hı hı. Hı hı.
Diyet, beslenmeyle ilgili. Sonra da maddi kazançları arttırıyor. Bir de 21 Ağustos'ta Kova burcunda bir dolunayımız var.
Kova burcunda dolunay var. O da iş konularında Ve günlük hayatı ile ilgili, yine sağlığıyla ilgili konularda bazı gelişmeler yaratabilir.
Jüpiter-Uranüs karesi, sağlığına dikkat et.
Evet.
Beklenmedik bir diş ağrısı falan olabilir. Şiron etkisiyle ayağında nasıldan diş çektirmeye, yani yüzünde sivilceden güneşte çok yanmaya kadar bazı problemler olabilir.
Hı.
İşinle alakalı bir sonlanma, uzun zamandan beri takip ettiğin bir işle ilgili olumlu bir haber gelebilir ama yanlış yaptıysan, açgözlülük yaptıysan ise o iş iyi gitmez. Çünkü astroloji hak edenin de hak ettiğini aldığı evrensel
Evet. Tabii. Karma etkisi de var tabii ki. Evet.
düzenin, yani yaratıcının veya evrende evrensel akıl dediğimiz Allah veya diğer felsefi ismiyle logosunda dünya insanı üzerindeki kozmik etkilerini çeşitli işaretlerle gösterir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani iyi şeyler yaptıysan iyi şeylerle karşılaşacaksın.
23 Ağustos'ta Güneş Başak Burcu'na geçecek. 24 Ağustos'ta Merkür Başak Burcu'na geçecek. Başakların enerjisi, motivasyonu biraz daha artacak. Kendilerini daha iyi ifade etmeye başlayacaklar ayın son haftasından itibaren. Tabii evet, çalışma ve iş konuları daha fazla gündemde olacak.
Daha titiz olacak, daha düzenli olacak, daha çalışkan olacak.
Merkür'ün Neptün'le yaptığı karşıt açı 26 Ağustos'ta biraz zihinsel karmaşalara neden olabilir. Özellikle iş konularında daha dikkatli olmak gerekiyor.
Sezgilerde aldanırsınız.
Evet.
Sezgileriniz doğru çıkmaz. Arkasından 26 Ağustos Venüs karşı Uranüs var, terazi koç. Maddi olarak beklenmedik bir harcama çıkabiliyor.
Evet.
Buna dikkat edin.
Evet, biraz masraflar, evet, olabilir.
Yazın ajandanıza. Yani lüks bir harcama olabilir. 28 Ağustos'tan itibaren Mars Aslan Burcu'nda. Bunu önümüzdeki ay konuşalım. Ne dersin? Yine bunları daha ziyade aylık yorumlar haricinde haftalık yorumlarda ve günlük yorumlarda da ayrıntılı görebilirler.
Evet, Mars Evet, haftalık yorumlarda ayrıntılı olarak. Tabii.
Ayrıntılı görmek için de bilinçokulu.com'un günlük yorumlarını izlemeniz yeterli olacaktır.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Sevgiler, saygılar.